Vallahi başka nelerimiz var? Şimdi her şeyden önce burada Napoli'deki bir gelenekten bahsetmek istiyorum. Napoliler gerçekten bu uğursuz olarak tanımlanan insanlardan çekiniyorlar, korkuyorlar.
Hmm.
E, Uğursuzluk getirdiğine inanılan jettatore e, olarak tanımlanan insanlar var. E, ve
Jettatore uğursuz insanlara verdikleri.
Jettatore evet, yani e, uğursuz demek aslında.
Aha,
Yella ya da yettatura getirdiğine inanılan insanlar. Bunların ikisi de kötü şans, kötü talih anlamı, uğursuzluk anlamına geliyor.
aha.
E, Latince yaktare, e, atmak, fırlatmak anlamına gelen işte modern İtalyanca gettare olarak geçmiş olan fiil aslında bunun kökeninde. Yani şey gibi düşün, birinin üzerine kötü enerji atmak gibi.
Hı hı.
Yani senden çıkıyor işte birine kötü şans götürüyorsun, işte uğursuzluk getiriyorsun falan. E, dolayısıyla e, bu insanlardan özellikle çekinirler. Hatta bunların bir fizyonomik tarifi de vardır. İşte böyle e, birazcık sıska, e, uzun suratlı genellikle, e, solgun tenli, e, kemerli burunlu, işte gözleri böyle kurbanınkilere benzer falan derler. Genelde gözlük takarlar derler falan. Bu insanları yani fizyonomik olarak böyle bir insan gördükleri zaman biraz çekinir Napolililer.